Şu an Çadav ailesinin gelinine bakıyorsunuz. Bunların hepsini oğlum Raghu kazandı, evet.
Annem neden çalınan mücevherleri ona vermiş? Hemen bir şeyler yapmalıyım. Mai! Ne oluyor?
<laughs> Gördün, ona takıları taktım.
Benim karım zaten nadide bir mücevher anne. Ona takı takmana hiç gerek yok. Anladın mı? Onun sadeliği her şeye bedel. Güzelliği de sadeliğindedir. Bu kadar şeyi takmasına hiç gerek yok. Çıkar bunları hadi.
Ama Raghu.
Karıcığım dinle. Bugün bunları kocan söylüyor. Sen olduğun gibi zaten çok güzelsin. Ben de seni böyle seviyorum. Bu tür şeylere hiç gerek yok.
Aa, hey millet! Yemekler hazır. Daha acıkmadınız mı? Yemek zamanı geldi. Hepsi sizi bekliyor. Ve hepsi de vejeteryan yemeğidir. Gidelim mi?
Evet, hadi gidelim. Çok acıktım.
Evet hadi.
Mai, hadi gidelim mi? Hadi.
Orada ne dediysem yüreğimden geldi. Sende bunlardan çok daha fazlası var. Cesaret var, doğruluk var, adaletsizlikle mücadele var. Ben seni böyle tanıdım. Dinle beni Dhanak. Bugün benim adıma bu takıları takmış olman hiç umurumda değil. Benim için asıl kıymetli şey adımın kalbine yazılması. İşte şimdi hayran olduğum kadın oldun. İşte benim Dhanak'ım bu.
Ah yüce tanrım.
Ne oldu? Yemekte bir şey mi var?
Bilmiyorum, ağzıma bir şey geldi. Bu nedir böyle?
Bence bu şey balık kılçığına benziyor.
Ne?
Ne? İğrenç! İğrenç!
Ne oldu teyze?
Ne mi oldu? Yemeğimizden balık kılçığı çıktı.
Olmaz teyze, bu mümkün değil. Ben de bir bakayım. Parak, bu nedir? Priti?
Ben bilmiyorum abla. Bunu kimin yaptığını bilmiyorum.
Bence bunu araştırmanın hiçbir faydası olmaz Dhanak. Sen bizim et yemediğimizi çok iyi biliyorsun. Gujaratlı ailenin yemeğinde balık. Siz geleneklerimizi bozdunuz. Bay Mahendra, bunu sizden asla beklemezdik.
Bay Mahendra, ben yıllardır Kanada'da yaşıyorum. Ama ben et ve balık orada da yemedim. Ama sen bize bugün yememiz için önümüze balıklı bir yemek götürüyorsun, öyle mi?
Bunlar nasıl oldu ben de hiç bilmiyorum. İnanın yemek listesini kendi ellerimle hazırladım. Menü tam olarak vejetaryen yemekleriydi. Bu hata nasıl oldu inanın bilmiyorum.
Peki söylesene, bu balık nereden çıktı?
Bu yemek sizin mutfağınızda yapıldı, öyle değil mi? O zaman bundan da siz sorumlusunuz.
Ha evet, bu konuda size katılıyorum. Bizler için bu yemeği yemek büyük bir günah. Ay Tanrım, sen bizi affet, sen bizi affet. Sanırım bilmiyorsunuz ama bu tür şeyler için evlilikler bozulur.
Evet, katılıyorum. Bu tür durumlar çok kırılgandır Bay Mahendra. Çocuklarımızın arasındaki bağ bile yansıyabilir, değil mi?
Evet, bu çok doğru. Emin olun Bayan Urmi, bu dikkatsizlik ailenin alışkanlığı haline gelmiş. Ah, ben asla sizin yerinizde olmak istemezdim Bayan Urmi. <laughs> Siz anlamak mı istemiyorsunuz yoksa daha çok aşağılanmak mı? Bence bunu düşünün.
Yani bunu araştırmamızı istiyorsun öyle değil mi?
Aa, evet evet, araştır.
Ne kadar araştırırsam araştırayım, olan sana olur Bayan Savitri. Bizi yemeğe çağıran oğlunun arkadaşıydı. Yemeğin sorumluluğunu bu çocuklar aldı öyle değil mi? Yemek hazır diyen oydu. Bunu hatırlıyor musun?
Biz senin oğluna fazla güvenmişiz. Bu da tamamen bizim hatamızdır. Atalarımız der ki eğer biri sana gereğinden fazla ilgi gösterirse o kişinin kalbi öldürücü bir zehirle doludur demektir Bayan Savitri.
Hey! Konuşma. Bir daha ağzını açma. Sakın bir daha benim bölgemde olduğunu unutma. Eğer bir daha oğlum aleyhine bir söz daha söyleyecek olursan buraya iki ayakla geldin ama dört kolluyla gidersin, anladın mı? Tamam. Bir hata oldu. Suçlusu da benim. Ama benim oğlum suçlu değil. Gel bakalım aslan, gel buraya. Hı? Buradaki insanların Gujaratlı olduğunu biliyorsun, öyle değil mi? Neden böyle bir hata yaptınız? Onların et yemediğini çok iyi biliyordunuz, öyle değil mi? Sus!
Ama...
Sakın konuşma. Ben niyetinin yanlış olmadığını biliyorum. En iyi yiyecekleri hazırladığınızı ve tadına bakmak için bana getirdiğinizi de biliyorum. Ama mutfakta yemekler değişmiş. Buna engel olmalıydın. Hadi özür dile, özür dile, özür dile.
Lütfen beni affedin. Ben bir hata yaptım. Bir daha olmayacak.
Bundan sonra sana herhangi bir sorumluluk vermeyeceğim. Kaybol, hadi git, çabuk buradan git. Böyle şeyler olur. Bunlar laftan hiç anlamıyor. Lütfen olanları unutun, boş verin gitsin. Aslında burada sofrada gözleme de var. Güzel tatlı da var. Üstelik bezelye de var. Sütlaç var, öyle değil mi ha? Saku, bunları hemen toparla, tamam mı? Lütfen oturun, oturun. Hadi çabuk ol, topla hadi.
Şuna bak, şişelerden saray yaptım anne, ben ve Dhanak için. Güzel değil mi?
Güzel.
İşte şurası senin odan. Burası da benim ve Dhanak'ın.
Neden bu kadar mutlusun Raghu? Senin aklından neler geçiyor ha? Unutma, düğünü bozmak için süren çok azaldı. Unuttun mu?
Anne, ben bunu asla unutmam. <laughs> Ne yaptın? Dhanak, sen burada ne yapıyorsun?
Ben size güvenerek büyük bir hata yaptım. İkiniz de bana söz vermiştiniz. Secal'in düğününde sorun çıkarmayacaktınız. Değil mi? Mücevherleri takmak, yemekte balık, bütün bunlar ne? Siz anne oğul birlikte olup bizleri rahatsız etmekten mutlusunuz değil mi? Ben her şeyi anlıyorum. Önce benim hayatımla oynadınız ve şimdi de kardeşime bulaşıyorsunuz. Babam çok haklıymış. Sizlere güvenilmez, hırsızsınız.
Hey!
Mayı, sakin.
Ağzını topla yoksa...
Onu tutma Raghu, bırak bu aptal oyununa devam etsin. Madem onu durdurabiliyordun, neden daha önce yapmadın? Artık bu yaptıklarınız umurumda bile değil. Sizi uyarıyorum. Eğer Secal'in düğününde ikinizden biri yanlış bir şey yapacak olursa ben polis olacağımı asla umursamam. Sizden öyle bir intikam alırım ki ne senin bu yaşına bakarım ne de anneannemin dostu bu derim.
Dhanak dur. Lütfen dinle beni.
Hemen elimi bırak. Sen ne hakla bana dokunuyorsun?
Buna hakkım var. Sen de biliyorsun. Ki buna ben değil, Tanrı izin verdi. İşte delili. Adım elinde.
Şimdi senin eline Raghu'nun adını yazacağım. <laughs> İşte bu da oğlum Raghu'nun R'si.
Çabuk bırak onu Dhanak.
Elimi bırak.
Evliliği bozmak zorundasın. Unuttun mu?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Tören için biraz pirinç ve biraz da yaprak pancar getirin, olur mu?
Peki, hemen getireceğim.
Tamam.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Abla. Abla, babam seni çağırıyor. Törenlerin tamamlanması gerekiyor dedi bana.
Bunun için Priti'yi araman gerekiyor Parak. Bunu onun yapması daha önemli.
Ama abla, babam dedi ki git bunu ablana...
Lütfen sen benim dediklerimi yap Parak. Bugün bizim hayatımızın en önemli günü. Eğer bu düğünde bir sorun olursa bu bizim için hiç iyi olmaz. Sen şimdi git ve babama yardım et. Ben buraya bakarım. Hadi git.
Peki abla.
Çok güzelsin Secel. Tanrı seni korusun canım. Ve her zaman mutlu olun. Ve ayrıca Tanrı benim mutluluğumu da sana versin. Keşke şu an annemiz bizim yanımızda olsaydı. O da dua ederdi. Tanrı seni her zaman nazarlardan korusun canım.
Abla.
Priti.
Düğünü bir an evvel başlatmamız gerekiyor. Uğurlu zaman geçiyor. Damadı çağırın.
Peder Bey, kızım buraya geldi. Bir dakika.
Bay Vikram, oğlunuz nerede? Peder hemen gelmesini istiyor.
Merak etmeyin Bay Mahendra. Düğün başlamadan önce buraya gelmiş olur.
Aa, evet ama bu kadar acil olan iş neydi?
Oğlumun çalışkan biri olduğunu biliyorsunuz. Şirkette önemli bir yere sahip. Ellerinde olsa oğlumu şirketten eve asla göndermeyecekler Bay Mahendra.
<laughs> Evet.
Mai, bu aptallar evi süsledi. Gelin de buraya geldi. Sanırım önünde sonunda bu düğün olacak.
Evet Mai.
Peki ya Raghu? Raghu'yu buralarda göremiyorum Mai. Sanırım o bu işi beceremeyecek.
Yapacak. Çünkü ona başka bir seçenek bırakmadın hayatım. Eğer düğün bozulursa bu evin kapıları Dhanak'a açılacak. Bekleyin. <laughs> Sadece izle ve gör.
Oğlunuzu arasanız lütfen bir an önce gelsin. Uğurlu zaman geçiyor.
Bay Mahendra, siz lütfen merak etmeyin.
Peki.
Telefonu kapalı.
Peki bu çocuk nerede?
Baba, ben 2 dakikaya geliyorum.
Yenge?
Raghu nerede?
Ben bilmiyorum. Bana bir şey söylemedi.
Abim sabahtan beri yok. Telefonu da kapalı.
Siz onun en iyi arkadaşlarısınız. Yerini bilseniz bile söylemezsiniz.
Yenge, yemin ederim biz...
Hey dur! Orada dur. Çünkü burası Savitri'nin evi. Burası park değil. Canın istediği zaman buraya giremezsin hayatım.
Raghu nerede?
Yoksa onu özledin mi? Ha? <laughs> Harika. Dışarıya düğün çadırı kuruldu değil mi? Seni şapşal. Ha, bak aklıma geldi. Hazır çadır kurulmuşken sakın oğlumla evlenmeye kalkma, olur mu?
Bana bak. Artık saçmalamayı bırak. Raghu nerede söyle bana. Vikram'ın onunla mı ha?
Biliyorsan kanıtla. Hiç durma.
Savitri Mai. Eğer kız kardeşimin düğününde sen veya Raghu bir şeyler yapacak olursanız inanın...
Hey! Sen kimi tehdit ediyorsun? Ben Savitri Mai'yim. Şunu da unutma. O kız kardeşinin düğün çadırı benim bahçemde kuruldu. Bir kez parmağımı şıklatırsam hepinizi buradan kapı dışarı edebileceğimi unutma.
Raghu'nun nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Nerede olduğunu bilsem bile zaten sana asla söylemem. Şimdi istediğimi yap. Hadi git, defol.
Abla, Vikram neredeymiş? Abla bir şey söyle, neden konuşmuyorsun? Abla, Vikram'ın nerede olduğunu öğren. Abla! Vikram!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.